Gördüğünüz gibi shift'e basamıyoruz. Shift'e bastık. Teşekkür ederim. Para sen dehşet bir şeysin abi. Merhabalar arkadaşlar, zurasar Gaming kanalına hoş geldiniz. Ben Arda. Bugün sizlerle ne mi yapacağız? Bugün sizlerle arkadaşlar, eğer böyle shift'e basarsak video bir x hızlanacak arkadaşlar. Önceki video çok iyi göstermişsiniz. Onun için çok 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 teşekkür ediyorum. Bu arada hemen oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Buradan demirlerimizi toplayalım. Shift'e basamıyoruz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi önceki video çok iyi göstermişsiniz. Önceki videoda evet diyemiyorduk. Evet dediğimizde video hızlanıyordu. Ve artı otuz like istemiştim. otuz like gelmiş. Bu serinin devamını çekiyorum arkadaşlar şu an. Gördüğünüz gibi shift'e basamıyoruz. Shift'e bastık. Abi cidden mükemmeliz. Hemen devam edelim. Ben yol nasıl yapacağım onu bilmiyorum arkadaşlar. Sıkıntımız şu an yol yapmak arkadaşlar. Yani diğer başka bir sıkıntımız yok. Dediğim gibi bu videoda otuz like bekliyorum. Eğer otuz like gelirse bu serinin devamı gelir. Her gün video atmaya çalışacağım artık arkadaşlar. Siz de destek verirseniz çok sevinirim. Bu arada shift'e basamıyoruz. Hemen o zaman şöyle yol yapalım abi. E, nasıl yap? Brezilya bir iş mi yapacağız abi? Şöyle yol yap. Arkadaşlar anladığım kadarıyla bu el bittik abi. Cidden ben niye shift'e basıyorum? Abi niye shift'e basıyorum? Arkadaşlar alışkanlık olmuş, o yüzden shift'e basıyorum artık her zaman. Abi artık yol yapamayacağız arkadaşlar. Şu an geçmiş olsun diyorum. Belki yukarı yol yaparız önce. Sonra da inemeyiz aşağı. Mükemmel abi. Hemen gidelim yolumuzu yapalım diyeceğim. Nasıl yol yapacağız? Nasıl yol yapacağız? Sadece şöyle yol yapabiliriz abi. Şöyle şöyle yol yapabiliriz arkadaşlar sadece. Yoksa daha da yapamayız. Harbi yazık kafama abi.
Yazık kafana.
Arkadaşlar bu arada dokuz yüz abone olacağız. Şu an sekiz yüz doksan abone miyiz? Ee, dokuz yüz abone yavaş yavaş ilerliyoruz. Hala kanala abone değilseniz aşağıdan kanala abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Selam kardeşim, nasılsın, iyi misin? Ben çok iyiyim, teşekkür ederim. Bu arada sen dehşet bir şeysin abi.
Adam öldü amına koyayım.
Arkadaşlar anladığım kadarıyla bu videoda biz bittik abi. Onu anladım tek. Yani shift'e basmadan oyun oynanmıyormuş. Şu an onu öğreniyoruz. Bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlara özel bir kod veriyorum arkadaşlar. Ee, yorumlar kısmına arkadaşlar eğer shift yazarsanız hem kalp bırakacağım hem de yorumunuza cevap vereceğim arkadaşlar. Haydi bakalım, yorumlar kısmına shift yazmanız yeterli. Şifre shift arkadaşlar. Hemen buradan blok aldık ama ben niye blok aldığımı da bilmiyorum. Ee, hiç gereksiz bence. Sadece adamı bekleyeceğiz ve bedimizi kaplayacağız. Böyle sürecek. En kötü artık adamın yaptığı yoldan geliriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Tek çözüm o çünkü. Bu arada bu arkadaş da... Kardeşim ben de tek yukarı yol yapabiliyorum. Haberin olsun.
Lan shift'e bastık. Tamam abi. Sıkıntı yok da ben shift'e basıyorum. Arkadaşlar artık shift'e bastım. Yapacak bir şey yok. Yapacağım bir şey yok doğrusu. Hemen hızlı bir şekilde de ilerliyoruz. Biz adam, adam boşluğa düştü bu arada. Hemen yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Adam bilerek aşağı atladı abi. Bu arada benim bloğum kalmadı. Burada tutacağız arkadaşlar. Bundan sonra burada kaldık yani. E, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Buradayız artık kardeşimize. Selam bu arada. Abi shift'e bastım lanet olsun. Kardeşim çok sıkıcısın. Gel tamam gel. Hadi gel kardeşim. Gel kardeşim. Adamdan beyin fışkırıyor lan. Kardeşim sende beyin varsa bizde de var. Hadi bakalım. Kardeşim selamun aleyküm. Bir kalpte kalmazsın ya. Arkadaşlar üçüncü partimize geçiyoruz. Cidden shift'e basmadan oyun oynanmıyor, onu söyleyeyim arkadaşlar. Aa bu arada niye sağ tarafta mor sıfır yazıyor? <laughs> Adam oyundan çıkmış. Hala bedi kalmış abi. Mor inşallah bizim yanımızdadır. Okus pokus. Cidden bizim yanımızda mı? Ya shift'e bastım abi. Çıldıracağım abi. Mor bizim yanımızdaymış. <laughs> Abi en azından bize basacak adam yok. Burada kendimiz de cebelleşiriz artık abi. Yemin ediyorum. Shift'e basmadan oyun oynanmıyor arkadaşlar. Lütfen denemeyiniz. Ee, lütfen. Bu arada yanımızda adam varmış. Geçmiş olsun, mavi varmış. Onu da söylemiş diyeyim diyeceğim. Mavi bize dalmıyor var ya. Cidden böyle adamları çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yol yapacağım. Her zamanki gibi yol yaparken düşeriz arkadaşlar. Ama artık bir taktik geliştirdim. O yolu öyle öyle geliştireceğim ve ortaya gideceğim arkadaşlar. Öyle öyle o yolu yapacağım. Ne olursa olsun hadi bakalım. Artık ne kadar ölürsek ölelim. Evet şu an bayağı iyi ilerliyoruz. Evet lan. Arkadaşlar ben burada keyif almıyordum. Video falan çekerken ben burada keyif almıyorum arkadaşlar. O shift'e basıyorum, çıldırıyorum. <laughs> Arkadaşlar siz editte keyif alıyorsunuz biliyorum ama belki keyif almıyorsunuzdur, onu da bilmiyorum ama büyük ihtimal çoğu arkadaş keyif alıyor ama ben burada hiç keyif almıyorum arkadaşlar. Aşağıdan bir like'ınızı bırakın abi, yemin ediyorum. Sinirimi bozuyor arkadaşlar. İkide bir düşüyorum aşağı, sinirim bozuluyor. O yüzden aşağıdan bir like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Mutlu olursam bu serilerin devamı gelir abi. otuz like gelirse dediğim gibi serinin devamı gelecek. Bu arada millet bize bakıyor abi, deli mi bu adam diye. Arkadaşlar bu arada seri yapmaya başladım. Dedik ve düştük. Ha siz buraları yemin ediyorum hızlı hızlı izliyorsunuz. O yüzden hiç anlamıyorsunuz ama arkadaşlar yemin ediyorum ben burada deliriyorum arkadaşlar. Deliriyorum. Yemin ediyorum arkadaşlar yardım edin abi. Burada chestlerimizi koyalım. Belki biraz demir set yapalım. Biraz demir set. Mükemmeliz abi. Cidden mükemmeliz. Mavi, o mavi yeşil fight. Yeşil aldı. Kıracak, mavi kırdı. Helal olsun. Arkadaşlar ve başardık arkadaşlar. Geldik sonunda yemin ediyorum. Gelmeyi başardık arkadaşlar. Cidden gelmeyi. Abi shift'e basıyorum. Çıldıracağım. Shift'e basıyorum. Bu arada yedi elmas. Hemen gidelim bir şeyler yapalım. Yoksa öleceğiz abi biz. Öleceğimiz belli. Bu arada ilk defa bu kadar hızlı geliştik. Mavinin sayesinde. Mavi tabii bize basmadı abi. Gelmedi. Gitti. Diğer taraftaki adama bastı. Ona da buradan teşekkür ediyorum. İzleme, izliyorsa videoyu. Hadi bakalım. Bu arada hemen kılıcı yükseltelim en azından. Bir şey yükseltmiş oluruz. Sonra onu yükseltelim abi. Daha lazım bir şey yok. Ortaya gidelim. Bir de ortaya gitmemiş kimse. Var ya. Selam kanki. Nasılsın? İyi misin? Abi shift'e basamıyorum lütfen. Gel kanki gel. Gelebilirsin abi. Gel V S atalım. Hatta yazalım. V S diye. Arkadaşlar. Arkadaş şu an ne yapıyor bilmiyorum ama. Kardeşim bu kadar kolay mı cidden beni kırmak? Ben de base'ime dönerim yani. Bu kadar basit abi. Gelirsen gelirsin, gelmezsen gelmezsin. Hatta gel kardeşim, gelebilirsin. Geldi abi adam. Abi.
Abi her yeşilim. Turuncu geldi bana. Kaç lan kaç lan lan lan. Arkadaşlar kazanacaktık. Resmen kıl payı kaçırdık abi. Bir sakın kalmıştı. En azından ikinci olmayı başardık arkadaşlar. Denemeyin arkadaşlar. Sakın denemeyin abi. Bakın hop denemeyin arkadaşlar. Sakın bunu denemeyin. Shiftsiz oyun oynanmaz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hızlı bir şekilde bloklarımızı alalım. Bu sefer yan base gelecek. Cidden içimizden geçecek abi. Buradan alabilirim daha teşekkür ediyorum. Hemen buradan bloklarımızı alıyoruz arkadaşlar. Şu an kaç x'te izliyorsunuz bilmiyorum ama bayağı olmuştur büyük ihtimal. Bayağı shift'e bastık arkadaşlar. Hemen gidelim. Şuradan çıkalım. Adama basalım diyeceğim. Yine mi? Yan base kimse yok. E, mükemmel abi. Ya ben niye shift... <laughs> Ya shift'e basıyorum arkadaşlar cidden yol yaparken. Shift'e basıyorum şimdi. Yan base yok. O zaman bir yan base'e gidelim diyeceğim. Nasıl gideceğiz? Tabii ki de zor zor gideceğiz. Arkadaşlar sessiz olun. Yemin ediyorum. Ee, sessiz olun abi. Shiftsiz oynamayın. Cidden tek bunu diyorum. Başka bir şey demiyorum abi. Hızlı bir şekilde blok alalım. Seni koyayım seni koyayım abi. Ee, ben yan base'e falan da gitmiyorum. Direkt ortaya gitmeye çalışacağım. İnşallah gidebilirim. Çapraz yolda daha iyi çünkü. Arkadaşlar yolun yarısını yapacağım. Yarısından sonrası yapmayacağım. İki tane alev topu alacağım. Gideceğim geleceğim. Uçak gibi gelişiyor dönüştü abi. Bu kadar yani. Bu kadar basit arkadaşlar. Yapacağım şey bu. Ama biraz yolu tamamlamalıyım abi. Tamamlamazsak biteriz. Hemen şunları koyalım. Şöyle biraz blok koyalım abi. Aynen abi on beş tane blok alayım öyle gideyim. Sonuçta ölüyoruz. Hemen. Kaç kere öldüm bilmiyorum ama bayağı öldük arkadaşlar. Mükemmeliz. Mükemmeliz. Cidden mükemmeliz. Cidden mükemmeliz abi. Hızlı şekilde buradan demirlerimizi alalım. Buradan bloklarımızı yapalım abi. Sonra bana biraz, biraz blok ver. Biraz. Okey abi on bir tane blok. Lan! Arkadaşlar adam gelmiş görmemişim abi. Hemen buradan bu arada şu parkuru yapalım. Hızlı bir şekilde. Buradan atlayalım hop. Hadi bakalım hop. Kardeşim önünden. Kardeşim önünden çıkar mısın? Bak kendin düşüyorsun. Arkandayım kendin düştün gördün yani. Evet hop hızlı bir şekilde gidelim. Bu arada artık yan base vardır herhalde büyük ihtimal. Aynen var değil mi? Aynen var abi. Bu el bittik arkadaşlar, size onu söyleyeyim. Cidden abi çok zor abi. Bak yine shift'e basıyorum çıldıracağım. Cidden çok zor arkadaşlar. Böyle video falan çekmeyin abi. Böyle video olmaz. <laughs> Hadi bakalım. Abi demirlerimizi topluyoruz hızlı bir şekilde. Buradan bloklarımızı alalım. Buradan T N T alalım. En kötü adamın e, yaptığı yoldan geleceğiz arkadaşlar. Benim taktiğim olacak. Adamın yaptığı yoldan geleceğiz. Gideceğiz adamı kıracağız. Yani eğer taktiklerim uyarsa bunları yapacağız. Bu arada adam gelir. Gelirse T N T koyarsa şöyle bir şey yapmak istiyorum abi. Adam gelirse. Bu da benim taktiğim arkadaşlar. Bu taktiği çok kullanan yoktur. İlk ben yaptım arkadaşlar bu taktiği. Bu da benim taktiğim. E, eğer adam T N T ile gelecektir büyük ihtimal. Şöyle bedin üstünü kapayın abi. T N T bedinize düşmez. At şunu da şuraları da yapın arkadaşlar. Çünkü eğer adam buraya yaparsa illa bediniz kırılacaktır. O yüzden üstlerini yapın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Eğer adam gelirse şu an T N T patlatırsa bizim base'e gelmeyecek arkadaşlar. Bu arada hemen şöyle. Şurayı da kapatmak istiyorum. Aynen burayı da kapadık abi. Şöyle bir katman daha yapalım bedimize. Şöyle bir katman daha yaptık arkadaşlar bedimize. Hatta şöyle bedimizi savunacağım arkadaşlar böyle. Yan base'e gelmiyor büyük ihtimalle. Oynamayı bilmiyor. Yani oynamayı bilmiyor büyük ihtimalle gençler. Hemen hadi bakalım. Hadi şu yünü kıralım. Lan kardeşim hala yün koyuyoruz abi. Mükemmeliz. Orada bu yünü kıralım. Yan base ne yapıyorsun abi cidden orada? Tamam biz bu adamı alacağız anlaşıldı. Hatta demir set yapalım şuradan. Biraz daha blok. Okey abi bir de kılıç yapalım. Adam bizi şu an kırmayacak arkadaşlar. Gelirse kıramayacak büyük ihtimal. Şu an geliyor mu? Hala gelmiyor abi. O zaman biz bir gitmeyi deneyelim. Düş, düşeceğiz ama. Arkadaşlar ben burada shift hakkımı kullanmak istiyorum şu an. Shift'i kullanıyorum maalesef. Burada hakkımı kullanacağım arkadaşlar. bir x hızlanır, hızlansın. Burada kullanacağım hakkımı abi çünkü oyun oynanmıyor. O yüzden hakkımı kullanıyorum arkadaşlar. Bu arada adam gelmiyor değil mi? Tamam abi. Buraya atladık. Ondan sonra buraya geldik. Şöyle shift'e basıyorum arkadaşlar. Üzgünüm. T N T'mizi atıyoruz. Ben hasar gördüm. Ben uçtum T N T'mi. Hemen bu arkadaşı da kestik. Tamam arkadaşlar hemen bizi kestik. Ee, shift hakkımı kullandım iki kez. Büyük ihtimal video şu an hızlanmıştır sizde abi. Hemen buradan bloklarımızı alalım diyeceğim. Ne işe yarıyor blok mesela? Ama alev topu alalım. Ee, yarı yol yaparsak alev topuyla uçarız gideceğimiz yere. Abi bu arada bu adam başka bir yere yol yapmış, ona bakacağım. Yapsaydı keşke. Ee, turuncu bak, turuncuya gidersek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Az önce adamı kestik abi. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Benim için zor bir video oldu. Terledim arkadaşlar. O kadar terledim ki cidden çok zor bir video oldu arkadaşlar benim için. Aşağıdan kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.